Valiryalılar sahip oldukları ejderhalar sayesinde tarihe kan ve ateşli isimlerini yazmış ve neredeyse tüm Essos'u hakimiyeti altına almıştı. Ejderha binicilerine karşı koyabilen kimseler yoktu. Valiryalılar gücünün en zirvesindeydi. Valyria pek çok soylu aile tarafından yönetiliyordu. Targaryen hanedanı ise bu soylu ailelerden sadece biriydi. Her ne kadar ejderha binicileri olsalar da diğer aileler kadar güçlü veya zengin değillerdi. Targaryen hanedanından Aenys rüyalarının gerçekleşmesiyle bilinirdi. Kendisi kehanet olarak gördüğüne inandığı Valyria'nın sonunu babası Aenar Targaryen'a bahsetti. Aenar olabilecek bu yıkıma karşı önlem almak için Valyria'daki tüm topraklarını sattı ve ailesini Dardeniz'de bir karakol olarak kullanılan Ejderha Kayası'na taşıdı. Valyria'nın hanedanları Targaryenların bu hamlelerine asla anlam veremedi. Targaryenlerin Valyria'yı terk etmesinden tam 12 yıl sonra Valyria'nın ünlü volkanları patlamaya başladı. Gücünü başkente tutan Valyria, ejderhalarını ve nüfusunu bu doğal afet sonucunda tamamen kaybetti. Valyria'nın yok olmasıyla beraber Essos'taki güç boşluğunu doldurmak isteyen yüzlerce mücadeleci ortaya çıktı. Valyria'dan geriye kalan çok az hanedan kalmıştı. Bunlardan biri ise Targaryenlerdi. Essos, kan ve savaşlarla geçecek olan kan yüzyılına girmişti. Bu sırada Ejderha Kayası'nda Targaryenlerin başında Aegon Targaryen vardı. Herkes Aegon'un gözlerini Valyria'ya dikip atalarının kentini tekrar ele geçirip imparatorluğu düzenleyeceğini düşünüyordu. Fakat Aegon'un aklında başka planlar vardı. Bu zamanlarda Westeros kıtası farklı krallıklar arasında bölünmüştü. Bu krallıklar sürekli birbirleriyle savaş içerisindeydi ve güç dengesi sürekli değişiyordu. Kuzeyde Starklar, vadide Arrynler, Demir Adalar ve nehir topraklarında Hoare'lar, batıda Lannister'lar, menzil topraklarında Gardener'lar, fırtına topraklarında Durrandon'lar ve Dorne topraklarında Martell'ler hüküm sürüyordu. Westeros'un krallıkları birbirlerine karşı olan mücadelelerinde alabilecekleri tüm yardımları alıyordu. Bu yardımlar bazen Ejderha Kayası'ndaki Targaryenlardan da oluyordu. Fırtına topraklarının kralı Argilac Durrandon, Aegon ve ejderhalarını Kral Harren'a karşı kullanmak için kızını evlilik için sundu. Aegon halihazırda iki kız kardeşiyle evli olduğu için bu teklifi reddetti. Bunun yerine üvey kardeşi olan Orys Baratheon'u evlilik için önerdi. Argilac bu teklif karşısında öfkeyle elçilerin ellerini keserek Aegon'a geri yolladı. Aegon kendisine yapılan bu hakarete karşı cevapsız kalmayacaktı elbette. Aegon konseyine danışarak bir sonraki hamlesini düşündü. Birkaç gün sonra Ejderha Kayası'ndan tüm Westeros hanedanlarına kuzgunlar gönderildi. Kuzgunlarda Aegon'un tüm Westeros'un kralı ilan edildiğini, biat edenlere kendi topraklarını yönetme hakkı tanınacağı yazıyordu. Aegon'un gözleri artık Westeros topraklarındaydı. Ejderha binicileri için yeni bir kader yazılacaktı.
Aegon kendisi, iki kız kardeşi Rhaenys ve Visenya ile toplam 3 ejderha ve 1600 kişilik bir birlikle Karasu Körfezi'ne geldi. Burada 3 tepe arasından en yüksek olana kampını kurdu. Hızlı bir şekilde bu toprakların ailelerini ejderhaların kudretleriyle birlikte Targaryenlara biat ettirdi. Karşı gelmeye çalışan aileler ise savaş meydanında ejderha ateşi ile bozguna uğratıldı. Gelen ilk zaferler sonrasında Rhaenys ve Visenya, Aegon'u tüm Westeros'un kralı ilan ederek taç giydirdiler. Visenya ve Daemon Velaryon vadi topraklarını istila etmek için Gulltown'a doğru yelken açtı. Arryn filosu Targaryenların filosunu alt etmeyi başardı ve Daemon Velaryon burada can verdi. Fakat Visenya geri çekilmeden önce ejderhası ile birlikte tüm Arryn filosunu yakmayı başarmıştı. Kral Aegon ise var olan en büyük ejderha Balerion ve ordusu ile birlikte nehir topraklarına doğru ilerledi. Bu toprakların kralı olan Harren, Aegon'un istilası başlamadan önce Westeros tarihinin en büyük kalesi olan Harrenhal'ın inşasını bitirmişti. Kral Harren acımasız bir lider olarak biliniyordu. Bu sebeple Targaryenlara karşı kendi lordları çağrılarını reddetti ve Aegon ile bir olarak Harrenhal'a doğru yürüdü. Kral Harren kendisine isyan eden Tully Hanedanı ve Targaryenlara karşı meydana çıkmaktansa devasa kalesinde oturup bekleyebileceğini düşündü. Fakat ejderha ateşi düşüncelerini yanlış çıkardı. Aegon ve ejderhası Balerion tüm kaleyi ateş fırtınasına tutarak içerideki herkesi canlı canlı yaktı. Kral Harren ve hanedanının tamamının ölümü üzerine nehir toprakları Tully hanedanına verildi. Demir Adalar ise Harren'ın yokluğunda kendi içinde güç mücadelesine girdi. Orys Baratheon ve Rhaenys fırtına topraklarına doğru yöneldi. Kral Argilac, Orys ile karşılaşmak için ordusuyla fırtına sonundan yola çıktı. Son fırtına savaşında Kral Argilac, Orys ve adamlarının pozisyonuna başarılı hücumlar yaptı. Fakat Rhaenys ve ejderhası Meraxes, fırtına topraklarının savaşlarını dağıtmak için yeterli olmuştu. Savaşın sonlarına doğru Orys Baratheon ve Kral Argilac düelloya tutuştu. Orys bu mücadeleden galip ayrıldı ve Kral Argilac'in canını aldı. Orys, fırtına topraklarının efendisi ilan edildi ve Baratheon hanedanı olarak bu topraklarda hüküm sürdü. Başarılı ve hızla devam eden Aegon'un fethi en büyük mücadelesiyle karşılaşmak üzereydi. Menzil Kralı Mern Gardener ve Batı Toprakları Kralı Loren Lannister ittifak kurarak Targaryenların istilasını durdurmak için hazırlanmaya başlamıştı. 55 bin kişilik bir ordu toplayarak Aegon ile karşılaşmak için yola çıktılar. Altın Yol üzerinde Aegon ve kız kardeşleri 11 bin kişi ve 3 ejderhasıyla müttefik orduları karşıladı. 55 bin kişilik ordu hiç beklemeden Targaryen ordusuna hücum etti. Sayıca üstün olmaları sayesinde Targaryen hattı dayanamadı. Fakat sayılar Aegon'un düşmanları için bir avantaj değildi. Aegon ve kız kardeşleri ejderhalarını havalandırarak müttefik ordularını ateşe tuttu.
Ateş Meydanı olarak bilinen bu savaşta sadece ejderhalar 4000 kişiyi yakarak öldürdü. Ölenler arasında Kral Mern Gardner ve tüm hanedanı da vardı. Loren Lannister hayatta kalmayı başarmıştı. Savaş sonunda Lannister hanedanı olarak Aegon'a teslim olmuştu. Kendisi Batı'nın koruyucusu ilan edildi. Menzil toprakları Yüksek Bahçe şehrinin vekil harçları olan Tyrell hanedanına verildi. Ve Tyrell'lar bu toprakları Targaryen vasalı olarak yönetti. Aegon'un sıradaki hedefi kalan menzil lordlarına biat ettirmek ve Dorne'u kontrol altına almaktı. Fakat Yüksek Bahçe'deyken kendisine Kuzey Kralı Torrhen Stark 30.000 kişiyle nehir topraklarına geldiği haberini aldı. Targaryenlar çok kalabalık olmayan bir ordu ve ejderhalarıyla Kuzeylileri karşıladı. Kuzeyli lordlar Targaryenlara saldırmak istedi. Kralın üvey kardeşi gece vakti ejderhaları uyurken öldürebileceğini bile söyledi. Fakat Torrhen Stark, Westeros'un inatçı krallarının sonlarının ne olduğunu biliyordu. Bu sebeple kan dökmeden Aegon'a biat etti ve kendisi Kuzey'in kurucusu olarak hüküm sürmeye devam etti. Sharra Arryn tüm krallar tek tek diz çökerken küçük oğlunun topraklarını kolayca Targaryenlara teslim etmek istemiyordu. Vadinin dağlık ve tepelik topraklarında güvende olacaklarını düşünüyordu. Kara kuvvetleri ve garnizonların sayıları arttırıldı. Fakat Visenya bu birlikleri hiçe sayarak Eyrie şehrine uçarak küçük kral ve annesiyle karşılaştı. Küçük kral Ronnel Arryn durumun ciddiyetinin farkında olmadan Visenya'nın ejderhasına binmek istedi. Visenya ve kral şehrin tepesinde 3 tur attıktan sonra geri indiler. Visenya'nın mesajı çok açıktı. Sharra Arryn kendilerinin ejderha efendilerine karşı ne kadar çaresiz olduğunu anlayınca vadi topraklarının teslim olduğunu söyledi. Westeros topraklarında geriye sadece Dorne ve Demir Adalar kalmıştı. Dorne topraklarının onca zafer sonrasında kolayca boyun eğeceğini düşünen Rhaenys, ejderhası Meraxes ile birlikte Dorne topraklarına uçtu. Rhaenys kendisine karşı bir savunma birliğinin olacağını düşünmüştü. Fakat tüm kaleler ve şehirler ya boşaltılmış ya da kadın ve çocuklar ile doluydu. Rhaenys, Dorne topraklarının efendileri olan Martell hanedanının şehri Güneş Mızrağı'na geldi. Burada yaşlı Prenses Meria Martell, Targaryenlere boyun eğmeyeceklerini fakat kendileriyle savaşmayacaklarını da söyledi. Rhaenys boyun eğdirebilecek güç gösterisi yapamadığından bu topraklara geri döneceğini söyleyerek Dorne'dan ayrıldı. Aegon menzil topraklarının fethini tamamladıktan sonra eski kente vardı. Burada Westeros'un büyük çoğunluğunun inandığı Yedilerin dininin yüksek rahibi Aegon'u Westeros kralı ilan ederek taç giydirdi. Aegon resmi olarak neredeyse tüm Westeros tarafından kral olarak ilan edilmişti. Aegon burada taç giydikten sonra Kral Harren'ın ölümüyle birlikte kargaşa içerisinde olan Demir Adalar'a gitti. Burada Greyjoy hanedanını Demir Adalar Efendisi ilan ederek düzen sağladı. Aegon başkentini Westeros'a ilk geldiği yer olan Karasu Körfezi'nin ağzını seçti ve buraya kralın toprakları olarak adlandırılacak devasa bir şehir inşa etmeye başladı. Aegon'a teslim olmayan sadece Dorne toprakları kalmıştı. Bu sebeple 4 sene sonra Aegon devasa bir ordu hazırlayarak Dorne topraklarını istila etmeye kalkıştı.
Aegon ordusu ve ejderhalarının karşısına neredeyse kimse çıkmadı. Ejderhaların yenebileceği bir ordu yoktu. Dornlular çöllere ve Targaryen ordusunun onları bulamayacağı topraklara çekiliyordu. Aegon hızlıca başkent olan Güneş Mızrağı'nı ele geçirdi ve istilasını başarıyla tamamladığını düşündü. Kendisi kralın topraklarına geri çekildiğinde Dornlular tekrar meydanlara çıkarak Targaryen garnizonlarını kovmaya başardı. Rhaenys ejderhası ile Dorne topraklarına gelip zafer almak istedi. Fakat kendisi ve ejderhası Dorne topraklarında öldürüldü. Karısı ve kız kardeşi olan Rhaenys'in ölümü haberi üzerine Aegon birkaç sene boyunca Dorne topraklarındaki her kale ve kenti bir bir yaktı. 9 yıl süren savaş sonunda iki taraf masaya oturdu. Dorne kesinlikle demir tahta boyun eğmeyeceğini belirtti. Aegon elbette bu teklifi reddetti. Fakat daha sonra Dorne'lu elçiler Aegon'a bir mektup uzattı. Mektubun içeriğini kimse bilmiyor. Fakat Aegon mektup okuduktan sonra Dorne'un barış koşullarını kabul etti. Dorne pek çok başarısız istiladan sonra Aegon'un hükmünden yaklaşık 180 sene sonra bir evlilik yoluyla demir tahta biat ettirildi. Aegon 3 sene içerisinde 7 krallığı dizlerine getirmişti. Devasa ordular veya dolu hazinelerin ejderhalara karşı hiçbir etki edemeyeceğini göstermişti. Westeros artık tek bir hanedan tarafından birleşik bir krallık olarak yönetiliyordu. Westeros'ta yeni bir çağ başlamıştı.